Galatasaray için belki de kader maçıydı. Buna rağmen Ali Sami Yen'e gelirken kimsede gerginlik yoktu. Ankaragücü cephesinde ise Hakan Keleş arkadaşlarını motive ediyordu. Hakan Kutlu taşı hemen gediğine koyuverdi. Tribünlerde sanki güzellik yarışması vardı.
Aman boş ver, yıllara boş ver, aşklara boş ver.
Artık maç saati gelip çatmıştı. Derken Fatih Terim gözüktü.
Yardım, herkes birbirine yardım, hadi yardım. Yardım, hep beraber.
Seremoni sırasında Hakan Keleş Ümit Karan'a takılıyordu. Hakan Keleş ısrarından bir türlü vazgeçmiyordu. O sırada yardımcı hakem üzerlerinde kolye gibi ziynet eşyası var mı diye futbolcuları kontrol ederken Yılmaz espriyi patlatıyordu.